Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte Mavi Balina oyunundan bahsedeceğim. Hazırsanız hemen başlayayım. Ee, birincide bunun yapımcısı Rusyalı bir pezevenk. Pezevenk hacı. Ee, bunun hapishaneye attılar. Bu pezevenğe attılar yani. Dövdüler onu. Gebersinler amına koyayım. Ee, on yıl hapis alan bir herifin adı Fesos Sopapo. Çok saçma bir isim. İsmi nereden buldun kardeşim sahte mi? Vesfar Popopus. Bu nasıl bir isim? Bok gibi isim yani. Hadi her neyse. Herif görevler veriyor. Kaç tane? elli tane görev var. İşte birincisinde diyor kendini iğne batır. Ayağını kes. Şeyini kes. Kardeşim kızartma mı yapacaksın? Yemek mi yapacaksın? Sana ben keseyim mi işkembemi? İşkembe çorbası yaparsın. <laughs> Ay Allah'ım yarabbim. Ciğerimi keserim, ciğer ekmek yersin. E, edebiyatları işendiğim şeyi keserim, şişe yaparsın. Şiş yersin. Kardeşim sen manyak mısın? Allah belanı versin. Sana ben kellemi keseyim, kelle çorbası yapayım. Kulağımı keseyim, kulak kızartması yapayım. Ondan sonra dilimi keseyim, dil kızartması yapayım. Manyak mısın sen kardeşim? Ne diyeyim? Yavşak herif. İşte Allah cezasını veriyor. Gebersin inşallah. İşte mesela ayağımı keseyim, bir ayak çorbası yapayım. İşkembe keseyim. Aa, söylüyorsa söyle. Aa, çocuklar bana işkembenizi keseyim. İşkembe çorbası yapayım. Yani ne diyelim? Bay bay. Bu arada yılbaşınız kutlu olsun. Kutlamayanların, kutlamayanlara sağlık olsun. Ne diyelim? Bay bay.